Arkadaşlar beklediğiniz şey sonunda oluyor şu an. Videoya hoş geldiniz ve bugün beklenen şey oluyor abi. Alevcan Boralo köyüne an itibariyle geri dönüyor. Bakın önümde ne var? Boralo köyü var arkadaşlar. Baba comeback. Onlar eleştirir, baba Boralo köyüne gider arkadaşlar. Şu an videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın bu güzel videonun şerefine. Arkadaşlar Boralo köyüne geri döndüm. Vallahi çok özledim buraları arkadaşlar. Evimi falan gerçekten çok özledim ya. Oğlum evime ne oldu benim? Lan bu hal ne? Oğlum evime ne oldu? Hayır, evim eskimiş. Lan evime ne oldu arkadaşlar ya? Oğlum lan birkaç ay gittik, ev mahvolmuş arkadaşlar ya. Öf oğlum bu evin hali ne ya? Arkadaşlar bu evi bizim halletmemiz lazım. Videoya hoş geldiniz bu arada. Şu anda abone olup like atmayı unutmayın bu arada, hatırlatayım dedim. Çünkü evim mahvoldu arkadaşlar. Şu an yeni bir ev yapmakla uğraşacağım. Lan bu evin hali ne oğlum ya? Bu evin hali ne? Lan. Neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Evim çok kötü durumda ama gerçekten çok üzüldüm şu an. Bu evi halledeceğiz ama abi. Bakayım içindekiler duruyor mu? Oğlum bari eşyalarım gitmemiş olsun ya. Koltuklarım, moltuklarım hepsi kırılmış. En son Kadıköy boğası gelmiş arkadaşlar Boralo videosunda evime ve koltuk takımı falan her şeyi Fenerbahçe yapmıştı. Bu hala öyle duruyor. Ve evdeki çoğu eşya gitmiş. Benim baterim vardı oğlum burada. Ben bateri çalıyordum. O bile gitmiş ya. O bile gitmiş. Arkadaşlar yani bu evi halletmemiz lazım. Yoksa çok sıkıntı. Bu evi biz bir şekilde halledeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi ev pert olmuş ya. Hurda olmuş ev ya. Bu ev yıkılsın abi. Yıkılsın, biz bu evi baştan yapalım. Bu hal ne ya? Valla bu hal ne arkadaşlar? Bu evi düzeltmemiz lazım. Şöyle bir fikir var aklımda. Ben bu evi yıkacağım arkadaşlar. Yıkıp baştan bir ev yapacağım. Ve Boralo köyüne yeni bir evle devam edeceğim. Çünkü bu ev yani daha kullanılmaz bence. Ve bundan daha güzel bir ev yapabileceğime inanıyorum ben. Kendi mimarlığıma güveniyorum arkadaşlar şahsen. O yüzden bu evi yıkacağım. Maalesef bu güzel evi yıkacağım arkadaşlar ve yeni bir ev yapacağız bu videoda yerine. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir ev olacak. Videonun bir kısmında gizli bir şifre var. Sonuna kadar izlerseniz o şifreyi görebilirsiniz ve o şifreyi yorumlara yazarsanız kalp bırakıp bir dahaki videoda isminizi okuyacağım arkadaşlar. Bu da bir bilgi. Bu da bir bilgi. Arkadaşlar ben bu evi yıkacağım ya. Bu evi görünce duygulanıyorum ya. Evim gitmiş ya. Evim mahvolmuş ya. Aa, Boralo hoş geldin.
Alevcan hoş geldin, hoş geldin. Sana şimdiden hayırlı olsun dansı yapacağım.
<laughs> Ne oluyor Boralo, ne yapıyorsun? Arkadaşlar Boralo dans ediyor. Oh, oh. Dans dans dans. Oh. Dansa bak arkadaşlar, Boralo nasıl dans ediyor. Vay, helal olsun Boralo, yeteneklerini konuşturuyorsun. Boralo'nun dans yeteneklerine bakın arkadaşlar. Ben böyle şeyleri olduğunu bilmiyordum Boralo'nun. Böyle yetenekleri olduğunu bilmiyordum. Helal olsun. Dans. Vay, güzel dans ediyor arkadaşlar. Biz de dans edelim. Oh oh, yandan nasıl dans ediyor arkadaşlar. Neyse tamam, sağ ol Boralo. Ben şimdi bu evi yapacağım. Bir yıkacağım, baştan yapacağım. O yüzden biraz işim var Boralo yani. Biraz işim zor bugün benim. Hadi bana kolay gelsin. Arkadaşlar duvarımızı böyle biraz çektim ben, siz sıkılmayın diye. Siz sıkılmayın abi, yeter ki. Siz sıkılırsanız ben de çok üzülürüm arkadaşlar. Şöyle duvarı şöyle çektim arkadaşlar. Bu mavi duvar kısmımız. Daha bir sürü böyle turuncu, böyle şey cam mam yani bir sürü malzemelerimiz var ve size eski evimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Aranızda oldlar varsa belki bunu hatırlar. Benim eski evim yani ilk baştaki evim Boralo köyündeki. Bakın burada bir sürü ev var görüyorsunuz. Çok değişti Boralo köyü ben gittiğimden beri. Burada bir sürü ev var görüyorsunuz. Ben gittiğimden beri yani açıkçası Boralo köyü çok değişti. Şöyle hatta biraz, biraz gezmek istiyorum arkadaşlar hatta Boralo köyünü. Biraz anılar canlansın arkadaşlar ya. Bakın eski Boralo köyünden çok farklı arkadaşlar. Çok gelişmiş yani. Yani eskiden bu kadar gelişmiş değildi arkadaşlar Boralo köyü ve bakın burada polis yani polis karakolu var. Bir zamanlar burada Polislik yapardık arkadaşlar. Bir zamanlar Buğra ile burada polislik yapardık, devre yapardık. Aha ne günlerdi arkadaşlar, ne günlerdi valla. Çok güzel günlerdi. Bakın Buğra hala pizza yiyor. Tek değişmeyen şey arkadaşlar Boralo köyünde Buğra'nın hala pizza yemesi. Yani Buğra, pizzayı bırakman lazım bu videoyu izliyorsan. Çok pizza yiyor arkadaşlar Buğra. Bakın üst katı var karakolun. Ya Buğra çok pizza yiyor cidden arkadaşlar bu arada. Bu da ayrı bir detay yani. İleride sağlık sorunlarına yol açabilir. Burada Boralo ile Katalina'nın evi var arkadaşlar. Bu gerçekten güzel olmuş, değişmiş arkadaşlar. Yani bu değiştiğini biliyorum zaten ama eski evden daha güzel bence Boralo'nun ve Katalina'nın evi. Şimdi asıl şeyi gösteriyorum size. Benim eski evim arkadaşlar. Yeniler bunu diyor, eskiler aga be diyor arkadaşlar. Bakın Alevcane'nin ilk ve en eski evi. Burada benim kafam vardı arkadaşlar eskiden, belki hatırlarsınız. Ya Kevin bu evi benden çaldı. Ben bir ara gittim ya arkadaşlar. Geri geldiğimde bir baktım Kevin benden bu evi çalmış. Evi benden almış, kendi evine çevirmiş. Ya tasarımını da çalmış yani. Hadi evi yıksa kendi evini yapsa neyse diyeceğim. Tasarım bile çalmış arkadaşlar Kevin. Gerçekten çok ayıp. İçinde değiştirmiş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Oyuncak almış kendine hatta. Lan Kevin kaç yaşında adamsın hala oyuncak oynuyorsun be. Kevin arkadaşlar vallahi çok değişik bir çar. Burada komut bloklarıyla falan bir şeyler deniyor. Hiçbir şey anlamadım vallahi. Evi mahvetmiş. Eskiden daha güzeldi bu ev arkadaşlar. Alevcan eviyken daha güzeldi. Fikirlerinizi yoruma yazın. Bence benim evimken burada daha güzeldi arkadaşlar. Tabi sizin de fikirlerinizi önemli. Siz de fikirlerinizi yazın ama eski Alevcan hali daha güzeldi bu evi. Sizce hangisi daha güzel? Yorumlarda belirtin mutlaka. Şimdi neyse ben kendi evimi yapmaya devam edeyim abi. Çok Bobby'nin evi var burada. Bobby'nin evi de büyük ha. Köydeki en büyük ev neredeyse Bobby'nin arkadaşlar. Tamam ben kendi evimi yapacağım da oğlum ben çok açım ya. Ben çok açım. Benim yemek bulmam lazım arkadaşlar. Bir dakika. Ben yemek bulup geliyorum hemen. Heh, arkadaşlar şöyle yemek yedim geldim ve artık kendi evime devam ediyorum. Yoksa bu videoda bu ev bitmeyecek arkadaşlar bugün. Çok uzadıkça uzayacak. Şöyle yeni evimin malzemelerini koyuyorum. Malzememiz bitti, hemen tazeleyelim şöyle. Şöyle evimizi güzelce sağlamca yapalım arkadaşlar ki bu sefer güzel bir ev olsun. Bu sefer güzel bir ev olsun arkadaşlar. Ümitlerim o yönden. Şöyle duvarları koyacağım. Buraları keseceğim bu arada biraz çünkü siz sıkılmayın arkadaşlar. Ya siz sıkılmayın arkadaşlar. Siz niye sıkılıyorsunuz? Ben uğraşırım. Ben sizin için uğraşırım arkadaşlar. Siz sıkılmayın yeter ki. Şimdi burayı durduruyorum arkadaşlar burada videoyu. Biraz ilerlediğimde devam edeceğim. Evet arkadaşlar çok güzel yaptım evi. Bakın bayağı ilerledim ben. Şöyle ara geçit falan yaptım. Buradan geçit geliyor. Şurada yeni bir oda var. Böyle camlarla kaplı falan, manyak oldu. Şimdi buraları camla kaplamam lazım arkadaşlar. Ve bu kısımda cam yok çünkü. O camları şimdi yapacağız sizlerle birlikte. Şöyle güzelce camlarımızı koyalım. Böyle uzun uzun böyle geniş ferah bir ev yapacağım arkadaşlar. Bol camlı olacak. Bol bol camları olacak evin. O yüzden evimize şöyle camları ekliyorum ben. Şöyle buraya da bir tane cam ekleyelim hatta. Şöyle burada da cam olsun ve bu camlardan dışarı izleyelim arkadaşlar. O yüzden Allah Allah koydum, tamam koydum. Tamam ha. Tamam. Buraya da lazım arkadaşlar cam. Yani ne kadar cam o kadar iyi abi. Ev ferah olsun arkadaşlar ya, değil mi? Vallahi ev ferah olsun. Ev ne kadar ferah o kadar daha iyi arkadaşlar bizim için çünkü. Şöyle şuraları kırayım.
Kırıyorum, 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 kırıyorum arkadaşlar şuraları. Ve camlarla koyuyorum. Camlarla yerleştiriyorum buraları. Şöyle, oh mis gibi arkadaşlar. Ferah oldu bakın. Ev güzel oldu. Şuraya bir kat daha sadece cam çıkmam lazım arkadaşlar. Bir kat daha diğerleriyle uyumlu olması açısından şöyle bir kat daha cam çıkıyorum. Ve burayı da koyuyorum. Tamamdır, tamamdır arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ev gerçekten kocaman ve çok güzel oluyor. Şöyle şuraya da bir cam yeri açacağım arkadaşlar. Burada da cam olsun. Cam olsun ya. Bol bol cam olsun. Fazla mal göz çıkarmaz arkadaşlar. Şöyle fazlalıkları alalım arkadaşlar. Bunları zümrüt verdik çünkü bir sürü. Fazlalıkları alıyorum o yüzden. Tamam. Evimizin dışı hazır abi. Şimdi şu tabanı yapmam lazım. Burada taban eksik arkadaşlar. Şöyle camları merdiven olarak kullanacağım. Yani o kadar bol ki malzeme. Merdiven olarak kullanıyorum arkadaşlar camları. Vallahi bol malzeme. Bol. Mis. Şimdi şuraya da şöyle bir tane daha alayım da bitmesin arkadaşlar malzememiz. Şöyle şöyle bakın. Şöyle şöyle. Güzel güzel. Lan bitti. Heh tamam varmış da. Şöyle tavanımızı güzel güzel yapıyoruz arkadaşlar. İçini bu videoda yapmayacağım arkadaşlar çünkü öbür türlü çok uzayacak video. Diğerki videolarda evin içinde halledeceğiz sizlerle. Dur şuraya koyamadım. Heh koydum. Yani güzel bir ev olacak arkadaşlar ve artık full Boralo köyünde her gün videolar çekeceğim. O yüzden bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya da like atıp yorum atarsanız çok destek olmuş olursunuz bana. Artık full Boralo köyünde Boralo ile videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalın o yüzden yani. Bildirimleri açın abone olup mutlaka ve like atın. Bitti arkadaşlar. Vallahi malzeme azalıyor. Eyvah eyvah malzeme azalıyor. Patlayacağız gibime geldi. İnşallah yeter malzeme arkadaşlar. Şöyle şuraları koyuyorum. Malzememiz yetmeyecek gibi geldi bir tık. İnşallah öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Korktum bir tık çünkü daha zümrütüm kalmadı yani. Malzeme biterse alamam arkadaşlar. Zümrütüm bitti. <laughs> Tüm zümrütlerimi bu ev için harcadım açıkçası yani. Doğruyu söylemek gerekirse. Ve tamam yetti. Allah'tan yetti arkadaşlar. Bir an çok korktum. Şöyle bir dakika. Allah canım gitti. Yemeğimi de yiyeyim arkadaşlar. Oh afiyet olsun. Ev çok güzel oldu arkadaşlar. Evimizin dışı bitti. Böyle bir ev oldu. Şimdi kapı lazım bize. Kapıyı koyacağız arkadaşlar. Aslında şura cam kalsa güzel olur ha. Yanlışlıkla güzel bir tasarım yaptım arkadaşlar. Bura cam olsun, daha güzel oldu böyle. Cidden yanlışlıkla nasıl olduysa arkadaşlar çok güzel bir tasarım yaptım. Geri koydum arkadaşlar camı. Şunu da alalım. Evimizin içi böyle arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha malzeme bulup geliştireceğim. Geliştirip arkadaşlar tekrardan geliyorum arkadaşlar. Hemen geliştirip evi biraz daha sizlerleyim. Ve evet arkadaşlar yani bir saat oldu, çok yoruldum. Evin içini biraz yaptım, daha tabii ki gelişecek arkadaşlar evin içi ama şu anlık böyle oldu evin dışı ve bence manyak oldu. Çok güzel gözüküyor. Bakın şu ferahlığa bakın ya, şu evin güzelliğine bakın. Yani bunun içini doldurduğumuzu hayal edin arkadaşlar. Şu an evet çok iyi durmayabilir ama gitgide bu evin içini dolduracağız videolarda ve bakın kapıyı da ekledim şöyle. Ve dışarıdan evimiz arkadaşlar harika gözüküyor ama son bir detay var. Son bir detay var arkadaşlar. Son harika bir detay var. O detayı da yapıp geliyorum hemen. Ve evet arkadaşlar o detayı da yaptık. Allah dur buraya sıkıştım lan. Dur çıkamıyorum. He çıktım arkadaşlar. Son detay Alevcan kafası.
Ya oğlum arkadaşlar, ay pardon, gaza geldim arkadaşlar ben. Evin gerçekten tasarımı çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın kafam var şöyle ve ben bu evi yapana kadar gece oldu arkadaşlar. Çok uğraştım. O yüzden gerçekten like atıp abone olursanız çok iyi olur. Bayağı bir emek verdim ama bakın abi Alevcan kafası var yani, evin benim olduğu belli. Ev kocaman, dışı çok güzel be. Gerçekten içi de çok ferah oldu arkadaşlar. Dünyanın bence en güzel evini yaptık. Şöyle içini de gitgide geliştireceğiz zaten evin. Dışı çok hoşuma gitti. O son detay gerçekten her şeyi tamamladı şu an yani, dışını tamamladı. Çok güzel oldu ya. Çok güzel. Hayalimdeki eve kavuştum arkadaşlar gerçekten şu an. Yani çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Sağda solda video çıktı. Tıklamayı unutmayın. Bugünkü video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bol bol video gelecek zaten artık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.